Corsa Vision G S konsepti de bir hayli enteresan ve dikkat çekiciydi. Hatta bu difüzör gördüğünüz gibi bu şekilde hareketli. Sanki uzaydan gelmiş gibi olan bir şeyin içerisinde olduğunu hissettiriyor size. Talep durumuna göre bu aracı biraz daha böyle satışa odaklı hale getirmeyi düşünüyorlarmış. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Opel'in fabrikasından, Almanya'dan, Rüsselsheim'dan sesleniyorum. Ee, buraya markanın sportif departmanı olan G S'nin çıkardığı ürünleri aslında görmeye geldik. G S E departmanının ilk yol versiyonuyla tanışmaya geldik. Birçok markanın biliyorsunuz performans departmanları var. G S de artık Opel'in geçmişteki o G S ve O P C modellerinden ilham alan performans departmanı günümüzdeki olacak. Ve performanslı versiyonlarını bu şekilde adlandıracaklar. G S'nin ilk meyvesi Mokka oldu arkadaşlar. İlk yol versiyonu hatta Mokka oldu. Yol versiyonu hemen arkamda duruyor. Bu yanımda gördüğünüz ise rallilerde yarışacak olan Mokka'nın e, rally versiyonu. Hakikaten baktığınızda aracın o yani ufaktan da olsa o S U V D N A'sı biraz daha rally haline dönüştürülmüş durumda. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dışarıda standart versiyondan ayrışan rally'ye özgü bu jantlar ve lastikler yer alıyor. Onun haricinde yine kokpiti daha iyi havalandırmaya yarayan şu şekilde bir havalandırma ünitesine yer verilmiş durumda. Ön tarafta yine yol versiyonundakine benzer biraz daha aracı agresif gösteren bir hani body kit'e yer verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde yine motor sporlarından aşina olduğumuz detaylar bu otomobilde kullanılmış yarış koltukları özellikle aksiyon anında, performans anında sizi çok daha iyi tutuyor. Rally denilince böyle bir aracın olmazsa olmazı roll cage. Rally'ye özgü bu direksiyonda bu aracı daha böyle standart versiyonlardan farklılaştırıyor. Şimdi Opel bu otomobili bahsettiğim gibi Avrupa'da yer alan birçok rally'de yarıştırmaya başlıyor. Bu otomobilin, yani bu rally versiyonunun yol versiyonuna evrilmiş hali de işte tam olarak burada. İsterseniz bu otomobili, yani o rally versiyonunu yol haline evrilmiş şekilde bu görünümle satın alabileceksiniz arkadaşlar. G S markasının, yani Opel'in performans departmanının ilk yol otomobili de Mokka'nın G S'si oldu. Bundan sonra farklı farklı modellerde karşımıza çıkmaya devam edecek arkadaşlar. Şimdi bu otomobili standart versiyonundan da ayrıştıran en önemli detayların başında biraz daha agresif görünen bu ön ve arka tamponlar yer alıyor arkadaşlar ki bu otomobile bence acayip yakışmış. Bunların haricinde görsellerde açıkçası çok hoşuma gitmemişti ama canlı canlı gayet güzel duruyor. yirmi inçlik oldukça geniş bir lastik tabanına sahip olan bu jantlar da bu otomobile bence acayip yakışmış. İnce yanaklı lastikler Michelin Pilot Sport'un E ailesinden geliyor. üç yüz seksen milimlik, e, görmüş olduğunuz bu diskler de bu otomobili çok daha iyi dizginleyebiliyor. Lastikleri bayağı bir geniş tutmuşlar bu arada. iki yüz yirmi beş, kırk ve yirmi inç ebatlarında bahsettiğim gibi, ama jant tasarımı bence bu otomobile çok çok yakışmış. Standart versiyondan sadece bu şekilde teknik anlamda ayrışmıyor. Daha farklı bir yürüyen de var arkadaşlar. Daha sert süspansiyonlar, e, sınırlı kaydırmaya izin veren kilitli bir diferansiyel yer alıyor ön tarafta. Bu da aracın tahmin edersiniz ki viraj performansına artı bir katkı sağlıyor. Hani hot hatch hissiyatına sahip olabilmesi için de, e, tamamen elektrikli olan bu versiyonda iki yüz yetmiş beş beygir ve üç yüz kırk beş Newton metre tork değeri sunuyor bu otomobil. Şimdilik sadece önden çekişli olarak geliyor. İlerleyen dönemlerde belki bu otomobilin ya da yeni neslinde dört çeker versiyonda gelebilirmiş. Opel yetkililerinden bu bilgiyi de almış olduk arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde önde de bahsettiğim gibi Mokka G S'ye özgü daha farklı, otomobili biraz daha agresif gösteren bir tampon bizi karşılıyor ve standart versiyondan daha büyük olan jantlardan dolayı daha geniş lastikler de şöyle biraz daha uzaktan aracın arkasının daha böyle kaslı ve bence biraz daha sportif durmasına katkı sağlıyor arkadaşlar. İçeride de ufak dokunuşlar var. Hemen bir onu göstereyim size. Özellikle görmüş olduğunuz bu koltuklar G S'ye özgü ve hakikaten Mokka'ya bence acayip yakışmış ee, ve sizi çok iyi sarıyor. Ee, yani motorsporlarındaki versiyon kadar olması da gayet güzel burada sizi sardığını söyleyebilirim. Şu şekilde yine standart versiyondan tanıdığımız bu gösterge paneli bizi karşılıyor. Bu kısımdan ama hani bu performans versiyonu ile alakalı daha farklı istatistiki verileri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani şu kısmı biraz daha kişiselleştirebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği olmuş buranın. Bakın böyle göstergelerle aracın işte akü seviyesi, akü sıcaklığı, akü voltajı gibi gibi, e, böyle performanslı sürüşlerde ihtiyacınız olan bilgileri alabilmeniz de mümkün olabiliyor. Hatta G bilgisini bile alabiliyorsunuz. Hakikaten yolda çok merak ettiğim bir otomobil. En yakın zamanda bir böyle, hatta kısmet olursa pistte de bu otomobili deneyimlemek istiyorum. Opel'in bize bu, e, kendi evinde, yani fabrikasında gösterdiği tek sürpriz bu değil. Diğer sürpriz de çok bomba. Gelin hemen bir de ona bakalım. Ve şimdi de arkadaşlar Opel'in G S departmanının performans sınırlarını en fazla zorladığı noktadayız. Yani bu konseptle, göstermiş oldukları bu konseptle beraber G S departmanı bize şunu söylüyor. Biz istersek böyle bir şey de yapabiliyoruz. Sınırlarımızı bu denli zorlayabilecek bir otomobil de ortaya çıkartabiliriz. Aslında günümüzde çok tek düzeleşmiş olan bu birçok marka üzerinde konuşuyorum düzende Böyle farklı türden hem performanslı hem işte dışarıda Frontera'nın bir offroad kitli versiyonunu göstereceğim. Böyle farklılaşmış versiyonları göstermeleri benim oldukça hoşuma gitti arkadaşlar. Bu otomobille de aslında bir nevi Corsa'yı da görmüş oluyoruz. Corsa'dan izleri de, yeni nesil Corsa'dan izleri de bu konsept bize gösteriyor. Zaten direkt konseptin ismi de gördüğünüz gibi Corsa Vision G S E konsepti. Ee, peki motor sporları anlamında, yani sınırları ne şekilde zorlamış ona hızlıca bakarsak eğer, markanın bir kere şurada direkt e, görmüş olduğunuz vizör face'inin bu modele özgü biraz daha farklı yorumlandığını görüyoruz. Tamamen camla kaplı bu alanın arkasında L E D aydınlatmalar, far aydınlatmaları ve yine ışıklandırılmış Opel logosunu görüyoruz. Bu otomobili motor sporları D N A'sına yaklaştıran en önemli unsurlardan birisi görmüş olduğunuz bu aslında aşağı doğru açılan eğim bu durumda. Yani bu konseptin yüksek hızlarda yere basma kuvvetini arttırıyor. Çünkü çok güçlü bir konsept bu. Eğer ki yola çıkarsa arkadaşlar hakikaten çok iddialı teknik verilere sahip. sekiz yüz beygir gücünde ve sekiz yüz Newton metre tork değerine sahip. Bu değerlerde ortalama olarak bin yüz kilogram ağırlığındaki bir konsepte iki saniyelik bir sıfır yüz hızlanma verisi veriyor arkadaşlar. Evet, yola çıkamıyor. Herhangi bir pistte bu otomobil şu an için yapılmış bir teste sahip değil bu konsept. Fakat isterseniz bu otomobili Gran Turismo oyun serisinde kullanma şansına sahip olabileceksiniz. Şöyle profile doğru geldiğimizde devasa bu jantların bizi karşıladığını görüyoruz ki araca hem oldukça sportif bir hava veriyor hem de yani biraz daha böyle bu abartılı işte body kit'i düşünmezsek eğer Corsa'dan izleri de görebiliyoruz. Biraz daha bu abartılı body kit haricinde araca baktığımızda aslında Corsa'nın da bu şekilde eğer karşımıza çıkarsa, çünkü resmi anlamda bir bize bilgi vermiyorlar, oldukça bence şık bir havasının olduğunu söyleyebilirim. Ee, bahsettiğim gibi şu e, jant tasarımları, devasa jantlarda bu konsepte oldukça şık bir hava vermiş durumda bence arkadaşlar. Gelin bir de şöyle arkaya doğru gelelim. Arka tarafında da oldukça yine karakteristik bir tasarım dili olduğunu söyleyebiliriz. Yani Corsa bu şekilde çıksa eminim ki acayip dikkat çeker. Özellikle sportif dinamik tasarımları sevenler direkt bu aracı tercih eder ama hani konsept olduğundan dolayı biraz daha burada farklı bir e, tasarım dili kullanabilmişler. E, ama muhtemelen şu işte bu stop tasarımları, bu Opel logosunu da yeni nesil Corsa'da da görebiliriz arkadaşlar. Bu konsepte özgü detaylara biraz daha yakından baktığımızda yine burada devasa bir difüzör çıkışı görüyoruz arkadaşlar. Hatta bu difüzör gördüğünüz gibi bu şekilde hareketli ve spoiler de bu arada hareketli. Bunlar yüksek hızlarda, yüksek hızlı özellikle viraj sürüşlerinde aracın yere basma kuvvetini arttırıyor. Bu sayede daha yüksek bir momentumla daha yüksek bir viraj hızı yakalayabiliyorsunuz. Bu denli güce sahip bir aslında bir nevi süper süper oluyor bu haliyle Corsa. Bir otomobil hakikaten bu gibi aero kitlere de ihtiyaç duyuyor. Bunların olması bu otomobile çok büyük bir katkı sağlamış. Peki içeride nasıl bir tasarım var? Gelin bir de ona bakalım. Bu şekilde bir direksiyon ve pedal ayarlaması var.
Bakın elektronik olarak böyle kendi boyunuza göre tabii ki <laughs> ayarlayabiliyorsunuz. Hakikaten çok e, o fütüristik havayı çok iyi vermişler. Dışarıda olduğu gibi içerisinde de böyle farklı, yani sanki uzaydan gelmiş gibi olan bir şeyin içerisinde olduğunu hissettiriyor size. Tabii ki bu yarış koltuğu da yine buraya farklı bir hava katıyor. Zaten başka bir şey yok içeride. Yani motor sporları D N A'sını daha iyi verebilmesi adına böyle bir düzenleme yapılmış. Roll cage motor sporları denince olmazsa olmazlardan birisi. Şu şekilde bir konsol tasarım var arkadaşlar. Böyle farklı farklı renkler var. Bakın gördüğünüz gibi böyle farklı demolar var. Fikir anlamında aslında böyle bir şey düşünülmüş burada. Ee, farklı bir hava da katmış bence Corsa'nın bu G S konseptini arkadaşlar. İçerisi de özetle dışarısı kadar dikkat çekici ve enteresan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Corsa Vision G S konsepti de bir hayli enteresan ve dikkat çekiciydi. Burada yine enteresan gelebilecek hepimize güzel hazırlanmış bir araç daha var. Gelin size bir de onu göstereyim. Ve buradaki yine çok enteresan otomobillerden birisi Opel Frontera Gravel'ı da gelin hep beraber bir inceleyelim arkadaşlar. Böyle bir otomobili hazırlarsak talep olur mu gibisinden hazırladıkları bu e, konsepti diyeceğim. Bizlerle de paylaştılar, bizlere de gösterdiler. Zaten görsellerini de çok beğenmiştim. Canlı canlı da burada bu lansman kapsamında görmek e, kısmet oldu. Sizlerle de bu aracın ön plana çıktığı özellikleri paylaşacağım. Alt tarafa mutlaka sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Siz bu donanımlarla böyle bu şekilde biraz daha offroad'a hani göz kırpan haliyle Frontera'yı tercih eder miydiniz? Alt tarafa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar standart Frontera'yı almışlar. Şu şekilde bir kaplamaya yer verilmişler. Grandland'dan tanıdığımız bu renk bence bu otomobile çok yakışmış. Aynı şekilde mat siyah detaylar da hem ön kaputta hem de tavanda yer almış. Bunun haricinde offroad otomobillerinden tanıdığımız şöyle bir vinçe yer verilmiş şu kısımda ön tarafta. Onun hemen altında lip kısmında da yine farklı bir vinç aparatı daha yer alıyor. Şuraya hood'a da bence çok akıllıca düşünülmüş bir far eklemişler. Özellikle zorlayıcı böyle karanlık offroad sürüşlerinde önünüzü bu aparat sayesinde daha iyi görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu araca oldukça agresif bir görüntü veriyor yandığı zaman. Bunun haricinde bir de hemen şu üstteki gördüğünüz bu tavan portunun içerisinde de daha büyük bir aydınlatmaya yer vermişler. Bakın şöyle bir şöyle destek kancalarına yer verilmiş durumda. Bunun da hem hani görsel anlamda bir güzelliği var ama bunun yanı sıra yine arazi ve benzeri bir yere girdiğinizde arkadaşlar ağaç dallarının ön cama çarpmasına engel olma gibi bir fonksiyonu yer alıyor. Şöyle profile doğru geldiğimizde yine aracın bu off-road kimliğini daha fazla destekleyen, daha fazla ön plana çıkartan Borbet'ten alınmış. Yine bir Alman markası bu arada. Bu otomobile entegre edilmiş. Oldukça bence aracı da hani o off-road havasını iyi veren e, jantlara ve onları çevreleyen A T tipi dediğimiz B F Goodrich'ten alınmış bu e, lastiklere yer verilmiş arkadaşlar. Bunlar da bahsettiğim gibi aracın özellikle bu haliyle bile, bu haliyle bile dememin sebebi şu.
dört çarpı iki versiyonu ile bile arazi sürüşleri yapabilmesine olanak tanımış durumda. Şimdi dedim ya, talep durumuna göre bu aracı biraz daha böyle satışa odaklı hale getirmeyi düşünüyorlarmış. Eğer ki bu versiyona talep olursa, bu gibi aksesuarlarla insanlar bu otomobili satın almak isterse ilerleyen dönemlerde bu aracın dört çarpı dört versiyonunu da yapmayı düşünüyorlarmış. Bunun haricinde böyle malzemelerinizi saklayabileceğiniz ve yine araca çok şık bir hava katan şöyle bir çantaya yer verilmiş. Gördüğünüz gibi yine böyle farklı çanta, işte lastiktir, bunun gibi şeyleri saklayabileceğiniz bu sepet de bence araca çok tatlı ve şık bir hava vermiş durumda. Hemen gelin bir de arkaya bakalım. Ve arka taraftan da yeni offroad kimliğini oldukça güzel ele veren detaylar var arkadaşlar. Ee, şu mesela kaplamanın içerisinde yer alan şu grafikler benim hoşuma gitti. Turuncu Frontera yazısı bu araca özgü bir detay. Yine şu kaplamalar tabii ki farklı renklerle de alınabiliyor. Ve yine bu arazi lastikleriyle beraber aracın hani buradan da dikkat çekiyor, gövdesinin biraz daha yükseldiğini, bununla beraber biraz daha böyle araziye göz kırpan bir yapısının olduğunu hissedebiliyorsunuz. Şu detay da bence çok yakışmış buraya. Yani bu gibi böyle ufak dokunuşlarla özetle arkadaşlar Frontera çok daha karakteristik bir hale gelmiş. Opel bu anlamda hakikaten güzel dokunuşlar yapmış bence. Yani standart versiyon haricinde kullanıcılara özetle marka şunu söylemek istiyor. İsterseniz biz bu gibi sunduğumuz aksesuarlarla aracınızı daha farklı hale dönüştürebiliyoruz. Biraz daha off-road'a göz kırpan bir hale dönüştürebiliyoruz. Bu gibi bir hani fikrin düşünülmüş ve ufaktan da olsa bir konsept yoluyla hayata geçirilmiş olması bence oldukça güzel. Şimdi gelin isterseniz bu aracın bir de standart halini hep beraber Türkiye'ye geçelim. Orada sizlerle beraber bir inceleyelim. Görüşürüz.